Arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün sizlerle birlikte buradaki topları vücudumuza en çok koyan kazanıyor. Vücut olabilir, üst bölgemiz olabilir, bacaklarımız olabilir. Yok bacaklar yok ya, bacakları onlara nasıl sığacağız?
Bacaklar.
Sadece üst bölgemiz. Ben şanslıyım bu arada, cebim var. <laughs> O zaman başlayalım hadi. 1, 2, 3.
3.
Ben ilk önce ceplerden başlayacağım.
Benim cebim olmadığı için.
Ay ben nasıl yapacağım? <laughs> Bu arada en çok topu <laughs> yapan kazanıyor. Ben şöyle önümü içime soktum. Çünkü düşerse bütün toplar israf olacak. Ay dondum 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 ben. Ay başım kız kazanıyor, ben ne yapıyorum lan? Hey hey. <laughs> Dede oldum dede.
Ben de
<laughs> Arkadaşlar böyle.
en çok ben topladım bakın.
Hadi o zaman sayalım. İlk önce benimkileri sayalım. Bekle sen. Evet.
Hadi bakalım.
1
Onları boşaltacağız, senin sıra bende, değil mi?
2 3 4 5 6 7. <laughs> Ben kazanıyorum Senela. 8 9 10 11 12. Başka
Yok.
başka yok. Benim 12 tane var.
Bunları boşalt.
Yok yok boşaltma. 1 2 3 diye üstüne sayarız. 12 1.
Hayır, birden başlıyoruz.
Dur ben sayayım. Tamam birden başla.
Birden. 1,
1
2,
2. Benim kaçtı? 12 idi.
13, 1, 2, 3, 4,
<laughs> 3 5 6 7 8 9 10.
5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 12, dur, 13,
Of ya. Ya of.
14
Ya of.
ve 15.
15 tane top var.
Oley!
Benim 12 tane var.
Kıvırlar.
Tamam hadi gel. Şimdi o zaman ikinci tura. Sıra geldi ikinci tura.
Başla.
Bekle başlama daha. 1, 2, 3.
2.
<laughs> Çok ay ay geçeceğim şimdi seni. <laughs> Güldürme kız beni. <laughs> Arkadaşlar kesin bu.
Hadi sayalım gel. Gel sayıyoruz gel.
Aa, bakın arkadaşlar.
İlk önce ben 1, 2, 3, 4, 5 ben kazandım. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 14 tane.
Hadi bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Bu sefer ben kazandım.
Onu da alabilsem. Tamam. 10, 11, 12
Oha yine kazanıyor.
ve 13.
Ben kazandım. Ben kazandım. <laughs>
Peki. Başka yok.
Bu sefer ben kazandım. Hadi üçüncü tura.
Üçüncü tura.
Üçüncü turdayız.
Dur ben şuramı da alamadım.
Bir dakika.